Aynı maddeden yapılmış şekildeki KL küplerinin kenar uzunlukları A ve 2A'dır. Bu küplerle ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? 1. L'nin taban alanı K'nınkinin 4 katıdır. Bakalım K'nın taban alanı A kare, L'nin taban alanı 4A karedir. O zaman birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, L'nin hacmi K'nınkinin 4 katıdır demiş. Peki K'nın hacmine bakalım. VK eşittir A küp, VL eşittir 8A küp olur. Yani 8 katı olur. 4 katı olmaz. 2 yanlış. 3. K'nın ağırlığına oranla dayanıklılığı L'ninkinin 2 katı kadardır. Dayanıklılık neydi? Yükseklikle orantılıydı. Ters orantılıydı. Yani K için 1 bölü A. Bunu K için yazalım. L için ne yazacağız? 1 bölü 2A yazacağız. O zaman K'nın dayanıklılığı L'nin 2 katıdır. 2DL'dir. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız 1, 3 C seçeneğidir.